Kaçma ve kovalama serimizin ilk videosunda gücünü topla ve bunun için de kendini ayrıştırmaktan bahsetmiştim. İlk kuralımız buydu, hatırlıyorsunuz. Bunu dolu dolu anlatmıştım. İkinci kuralımız tepkisel olmayın, haklıyken haksız duruma düşmeyin de bunu da detaylı bir şekilde anlattım. Bu videoyu ilk defa izleyen arkadaşlarım geldiyse eğer aşağıda serinin ilk videolarına ulaşabilir arkadaşlarım. Şimdi bugün üçüncü kurala geçeceğiz arkadaşlar. Bu seriyi sevdiniz. Like'larınızdan, beğenilerinizden ben bunu anlıyorum. İlginiz ve desteğiniz için çok çok teşekkür ederim. Çünkü harika bir video sizleri gene bekliyor. Bugün üçüncü kuralı bahsedeceğiz. Bu üçüncü kural ne biliyor musunuz? En çok ilişkilerde yaşadığınız bir şey. Hem kendinize bunu yaşatıyorsunuz hem de partnerinize yaşatıyorsunuz. Kurban rolü arkadaşlarım. Kendimize bir kurban rolünü kim biçiyor? Bilinç dışımız biçiyor. Çocukluktan, ergenlikten, geçmişten gelen bir rol. Bugün bunu deşifre edeceğiz. Ve bir tek kendimize bu rolü almıyoruz. Partnerimizi de kurban adayı olarak ona da bu rolü biçiyoruz. Bazen yara bandı olarak kullanıyorsun. Ve sağlıksız kötü ilişkiler çekiyoruz çoğu zaman. Bir kere kurban rolünü çok iyi anlamak çok çok önemli. Kurban rolünden özgürleşmeyi bugün hem de karşı partnerini de kurban yerine koymamayı bugün konuşacağız. Bundan özgürleştiğinde daha kaliteli bir ilişkini bulma olasılığın artacak. Şimdi ben size bir soru sormak istiyorum. Partnerinizin üstüne düştüğünüzde enerjinizi ve bütün çabanızı onun olmasını istediğiniz hale getirmek için çok uğraşıyor musunuz arkadaşlarım? Yani kendi düşündüğün gibi onu inandığın hale getirmek için çok uğraşıyor musun? Şimdi bu işte kontrole giriyor. Bunu geçen videoda anlatmıştım. Detaylı açıkladım. Orada var. Ancak bugün bunun yerine ne yapabilirsiniz? Bu alternatiften bahsedeceğim. Çünkü bu alternatif seni kurban rolünden özgürleştiriyor arkadaşım. Ne o alternatif biliyor musunuz? Kontrol değil. Diyeceksiniz ki Erdem seviyoruz. Seviyorsak tabii ki ben sevdiğime düzeltmeye çalışacağım. Arayıp sormasını beklemeyeyim mi? Tabii ki bakacağım, kontrol edeceğim. Çok yanlış hareketler arkadaşlarım bunlar. Kontrol işinde başarılı olmak için evet kontrol etmelisin. Başarıyı gerçekleştirmek için planlarını kontrol et, eylemlerini kontrol et. Ama ilişkide huzur istiyorsan ve çekim gücünü arttırmak istiyorsan akışa bırakmayı bilmelisin. Çünkü akışa bırakacak gücü ulaştığında zaten kartlar senden yana çalışmaya başlar. Bu oyun falan taktik değil. Ne demek istediğimi şimdi anlayacaksınız. İzlemeye devam edin. Başlıyoruz. Şimdi çok çok eskiden anneannelerimizin, babaannelerimizin zamanında plaklar vardı. Benim zamanımda da değil. Benim zamanımda DVD'ler vardı. DVD'deki çiziklere benzetiyorum bilinç dışımızda olan sıkıntıları aslında. Onların dönemine bakacak olursak da plaklar diyebiliriz. O plaklarda eskiden plak takıldığı zaman ucu hemen düzgün çalışan tarafına aslında o ucu getirilirdi. Bilinç dışımızda bir DVD kaydı var. Bazı plaklar var ve takılıyor.
Ve kurban rolündeki olan kişi onu kaybetmemek için gerekeni yapmam lazım diyor bakın. Onu kaybetmemem lazım. Kaybetmemem lazım ve bu yüzden gereken neyse kontrol ediyorsun vesaire başka şeyler yapıyorsun. Kurban rolünden özgürleşen bir kişi ne diyor arkadaşım? Beni kaybederse kendisi kaybeder diyor. Şimdi kendini kaybedilecek bir değer olarak görüyor. Peki sen kendini kaybedilecek bir değer olarak mı görüyorsun? Yoksa ondan alman gereken bir değer olarak mı görüyorsun? İşte kurban rolünden özgürleşen bir kişi kendini kaybedilirse, değeri bilinmezse kayıp edilebilecek bir değer olarak algılıyor. Taktikler insanları aptallaştırıyor. Neden aptallaştırıyor biliyor musun? Senin tam aksine kurban senaryon varsa yazılımın onu daha da aktifleştiriyor. Nasıl aktifleştiriyor? Beni beğenmeyen birini nasıl aşık ederim mesela? İlgi duymayan birini nasıl ilgi çekici hale getirebilirim? Bak güdümün onun üzerine kurulu. Sen onun üzerine bir kontrol, bir plan yaptığın zaman tam aksine öyle aşık falan demezsin. Tam aksine seni beğenmeyen birini beğendirmeye uğraşınca kurban olursun. Ve toksik bir adamı, avcı bir adamın kurbanı olmuş olursun. Oyunu akışa bırakacaksın ve akışa bırakmak için de güçlenmen gerekiyor. Kontrolsüz güç değildir diye bir slogan vardı hatırlıyorsunuz. Bir lastik firmasının hatta. Kontrolsüz güç güç değildir diye. Bakın işinde gücünde bu çok önemli ama ilişkide aslında akışa bırakmak tamamıyla bir güç. Çünkü kontrol ettiğin güç seni eğer ki kontrol ediyorsa bu güç değildir arkadaşım. Ne demek istediğimi şöyle izah edeyim. Instagram'ın geçen gün yeni bir özelliği geldi. Senin takip ettiklerin ve seni takip edenlere not yazdığında herkes o notu görüyor. Sanıyorum eskiden MSN kullanan arkadaşlarım, hani benim dönemime yakın kişiler MSN'i hatırlamıştır. MSN'in de böyle bir özelliği vardı. Hatta Winamp'la falan birleştiriyordun. Dinlediğin parçayı falan insanlar görüyordu. Ben de üniversite yıllarında işte o dönemde bir kızla tanışmıştım arkadaşlarım. Hem de mIRC'ta tanışmıştım. Sonra MSN'de hadi konuşalım, yazışalım falan olayına dönmüştü. Bugünün Discord'u gibiydi mIRC'ta. Tabii Discord çok daha gelişmiş bir sunucu. Şimdi arkadaşlarım o MSN'de işte yazıyordum falan, bana yazmadığı zaman moralim bozuluyordu ki o zaman da üniversite dönemindeyim. Yani 20'li yaşlardayım. 19-20 yaşındayım. Ve sinirim bozuluyor. Yazıyor, yazmıyor. İşte parçayı dinliyor. Acaba beni mi düşünüyor? Neyse bana çok iyi konuşuyor bazen. Bazen konuşmuyor. Moralim bozuluyor. Bunu kontrol ettikçe bende mi değil mi diye hoşuma giderdi. Ve sonra bir gün ben böyle bir içimde bir bilge olduğuna inanırım arkadaşlarım. Bu okuduğum bütün kitaplar falan o içimdeki bilge sanki okuyormuş gibi hep düşünürüm. Bir kaynaktır o benim için ve ona da sorarım hep. Şu anda da hep sorarım ve bu bilge sizin içinizde de var arkadaşlarım. İçinizde bir bilge var ve ona sorun. O bilge kim biliyor musun? Doğru cevabı biliyor. O bilinç dışın. Onunla iletişime geçmek seni çok ciddi anlamda güçlendirir. Ve bir gün niye böyle yapıyor diye kendi içimde o içimdeki bilgiye sorduğumda bana şunu söyledi. Kim kimi kontrol ediyor dedi. Sen onu kontrol ettiğini mi sanıyorsun? Yani o gün yani kendi kendime yaşadığım aslında bu farkındalık beni bir böyle bir uyandırdı. O dönemde o tanıştığım kızın yazması yazmaması beni kontrol ediyordu. Ben onu kontrol ettiğimi sanıyordum.
Şimdi kontrol etmeye çalıştığınız şey aslında güzel arkadaşlarım sizi kontrol etmeye başlar. Birini kontrol etmeye çalıştığımızda aslında onun kontrolüne girmeye başlarız arkadaşlarım. Olanın ve olabilecek olan ihtimallerin gerçekleşmesine izin vermiyoruz arkadaşlarım. İzin vermediğin zaman da gerçeklerle çok daha geç tanışıyorsun ve daha fazla üzülüyorsun bak. Bu bence çok önemli bir bakış açısı. Gerçeklerle ne kadar erken tanışırsan ve gerçekleri ne kadar hızlı kabul edersen o kadar çok ilişkide güçlü oluyorsun aslında. Bu seni çok ciddi anlamda güçlendiriyor. Bu kontrol meselesini bu serinin ikinci videosunda paylaşmıştım. Bugün birazcık ilave ederek bir şeyler söylemek eksik kalmıştı. O yüzden anlattım bunu. Orada detayları var. Bugün o kurban rolüne biraz daha gireceğiz. Birazdan size 4 tane önemli madde söyleyeceğim. O yüzden şimdiden hani notlarınızı, kalemlerinizi alın. Onları yazmanızı, böyle videoyu durdurup hatta bazen tekrar gelip gerekirse düşünmenizi sizden isteyeceğim arkadaşlarım. Bu kısımlar önemli. Şimdi o zaman neymiş güzel arkadaşlarım? Bir şeyin gerçekleşmesine, olabilecek olanın, olma ihtimali olanın gerçekleşmesine izin vermiyoruz. Sen onu ne kadar akışa bırakırsan arkadaşım o kadar erken tanışırsın gerçeklerle. Çünkü olan oluyor. Flörtöz adam flört ediyor. Avcı olan avcı olmaya devam ediyor. İlgisiz olan ilgisiz olmaya devam ediyor. Özensiz özensiz olmaya devam ediyor. Sen bunu özünde böyle birisi ise değiştiremezsin. Onun alkolü bırakmasını istiyorsan, onun işte arkadaşlarıyla böyle geceli gündüzlü eğlenmesini bırakmasını istiyorsan bu senin yapabileceğin bir şey değil. İşte bu tarz hareketler birini kurtarmaya yönelik, birinin sorununu çözmeye yönelik, kendi sorumluluğunu, kendi dengesini bulamayan birinin dengesini sağlamaya yönelik her şey senin kurban rolünde olmana neden oluyor bir kere. Şimdi bunu biraz daha istersen somutlaştıralım ve bunları biraz daha böyle bir kontrol edelim. Biz de bunu kontrol edelim ama bu kontrol bizi geliştiriyor bak işte. Seni kontrol eden tek güç kendin olmalısın. Partnerini kontrol etmeyi bırakmak kendini özgür bırakmaktır. Kendini özgür bırakmayı başardığında da arkadaşım o zaman ilişkide mutlu olmaya başlıyorsun. Kendini özgür bırakmak demek o ilişkide kurban olmaktan özgürleşmek anlamına gelir. Şimdi 4 tane farkındalık notu söyleyeceğim sana arkadaşım. Şu 4 tane soruyu kendi hayatında, ilişkinde bir ara bakalım. 1. Akışa kolay bırakabiliyor musun? Akışa bıraktığın olaylar ve insanlar var mı? Ve bunu nasıl sağlıyorsun? Çünkü bunu sağlıyorsan bu çok güzel bir şey. Yapabildiğin yerler varsa. Kontrolcü olduğun kişiler var mı? 2. Israrcı mısın? Suçlu hissediyor musun? Suçlu hissettiriyor musun? Bak bu da çok önemli. Çünkü kurban rolündeki olan kişiler istediğini alamadığı zaman suçlu hissettirir arkadaşım. Hatta arkadaşlık ilişkilerinde de bu böyledir. Herkesle olan ilişkinizde bu böyledir. Çağırırsın bir yere, gelmez, onu suçlu hissettirirsin. İşte sen değiştin, sen artık böyle değilsin. Bu gibi hareketler yapar. Oysa ki bırakacaksın akışa, o dönüp dolaşıp zaten eğer gerçekten sendeyse ve seni sen olarak kabul ediyorsa gelecek zaten. Zaten gelmiyorsa onu öyle baskıyla, zorlamayla getirdiğinde hiçbir zaman senin gerçek olan haline gelen birisine çağırmazsın sen. Senin gerçek olan bak haline Kabul eden birisi hayatında olmaz. Senin hep senin yaptığın şeylere, senin yaptığın faydalara gelen insanları aslında hayatına çekersin. İlişkide de böyle, duygusal ilişkilerde de böyle bu. O yüzden ısrarcı mısın ve suçluyor musun istediğini alamadığın zaman? Aynı zamanda aldığın zaman da kendini suçlu hissediyor musun? Şimdi kurtarıcılar aynı zamanda da suçlu da hissederler. Birisi bir şey yaptığı zaman da altta kalmamak için hemen bir şey yapmak isterler. Rahatsız hissederler kendini. Almayı da bilmezler. Vermeyi de çok fazla verirler. Aşırı verirler. Ve bu yüzden de verdiklerini de alamadıkları zaman aslında başkalarının ihtiyacını gördükleri gibi kendi ihtiyaçları algılanmadığı zaman da karşı tarafa öfkelenirler ve kızarlar. Hiç kızmayın arkadaşlarım. Aşırı verici olmayı bırakacaksın burada. Suçlayarak bir yere varamazsın. Bu seni her zaman kurban yapmaya çalışacak. Sonra işte o istediğin ilgiyi, özeni almak için aslında taktiklere başvuracaksın. Bu sefer gene o kurban, kronik kurban döngüsünde kalmış olacaksın. Üçüncü nokta, partnerinin alması gereken sorumluluğu almaya başlar ve kendi hayatının sorumluluğunu almayı bırakır. Diğer bir durum da partnerinin üstüne sorumluluğu bırakır. Bakın bu da bir kurbandır. Kurtarıcılar sorumluluğu alıyor, kurtarıyor onu. Diğer kurbanlar, daha muhtaç enerjide olanlar kişiler ise kendi sorumluluğunu almıyor. Karşı taraftan bekliyor. Karşı taraftan beklediğin ilişkiyle ilgili ortak sorumlulukların dışında partnerinin bireysel sorumluluklarını alıyor musun? Bu soruyu sor arkadaşım ve kendi kendine düşün. Hani ne bileyim, destek çok önemlidir. Önemli kutsal davranışlardır. Ama kastettiğim şey destek değil. Bakın, insani davranışlar, merhamet göstermek, şefkat göstermek değil. Onun alması gereken sorumlulukları devamlı senin almanı kastediyorum. Bir yere yetişemiyor, onun işlerini yapıyor musun? Yetişemediği zaman onu toparlıyor musun? Onu arkasından işte motive ediyor musun? Onu iş hayatında daha çok evirip çevirip bir tarafa getirmeye çalışıyor musun? Şimdi bu çok önemli bir şeydir. Eğer bunları yapıyorsan onu kurtarmaya başlarsın. Adam işte çok tembel ya da kadın çok tembel. Onu devamlı daha tutundurmak için daha çalışkan hale getiriyor musun? Bunlar da hep kurtarma faaliyetindedir. Lütfen bir farkındalık notu daha kendinize yapın. Ben ilişkimde kurtarma eylemleri gösteriyor muyum? Bu çok önemli bir şey. Dördüncü maddeye gelmedim. Geleceğim dörde. Dördüncü noktaya geçmeden önce size somut bir örnek olsun diye kendi hayatımdan bir şey söyleyeyim. Mesela ben bir ilişkiye başlamadan önce sorun yaşayacağımı çok erkenden anlayabiliyorum. Böyle bir yeteneğim var. Muhteşem bir yeteneğim var bu konuyla ilgili. Yani yeteneğim falanla alakası yok arkadaşlarım. Hani bunu böyle lanse edebilirim ama sadece farkındalığım var. Şimdi bak, bunu fark ettiğin zaman kurtarıcı mısın ve sana gelen kişi nasıl geliyor? Bunu anlaman için, bu konuda farkındalığının antrenmanlı olması için önemli. Mesela eskiden, çok çok eskiden mesela karşımdaki eğer ki partner adayı bana iletişim kurduğumuzda mesela benim sorumluluğumu almaya yönelik ilişkiyi başlatan hareketler yapıyorsa, ne bileyim işte gereksiz bir şekilde yardımsever olma, arkadaştan daha öte, arkadaş canlısı olma, bir anda benim işlerimi böyle daha destekleyecek, beni böyle yükseltecek, yüceltecek adımlar Atarak aslında geliyorsa karşımdaki kişi kesinlikle tam bir kurtarıcı adayı olduğunu anlıyordum. Kurtarıcıysa zaten benim onunla ihtimal olarak yaşama ihtimalim, sıkıntılar, aşırı kıskançlık, aşırı sahiplenme, onun istediği gibi olamadığım zaman bana işte kızma, onun istediğini yapmadığım zaman beni hatta cezalandırma, yaptıklarını yapmamaya başlayabilir. Yani zulüm de edebilir bu şekilde. Bakın bunlar bir önyargı değil, öngörü aslında. İlişkilerde aslında karşındaki insanın gelişiyle, sana nasıl geldiğiyle ilgili bir öngörüye sahip olabilirsin arkadaşım. Farkındalık bu yüzden çok önemli. Kurtarıcıya çekilen bir tarafım olsa bilinç dışımda benim de çok hoşuma gider. Ama bu gerçek bir sevgi olmaz. Seversin ama gerçek bir aşk olmaz. Çünkü onun yaptıklarına aslında tutulmuş olursun. Sonra onun istediği gibi olmadığın zaman da aslında sana kızmaya başlar. Sen de bu kurtarıcı rolünde olmuş olabilirsin ya da kurban rolündeysen de benim burada partnerime çekildiğim gibi, aslında ben çekilmedim burada ama sen burada çekilmiş olabilirsin ilişkilerinde. Şimdi karşı tarafın sana nasıl geldiği önemli. Senin karşı tarafa nasıl gittiğin önemli. Bak bu iki soru çok önemli. Karşı taraf bana nasıl geliyor, ben nasıl gidiyorum? Kurtararak gitme ilişkiye. Karşı taraf da sana kurtararak geliyorsa buna izin verme. Çünkü kurtararak geliyorsa bil ki o seni aşırı da sahiplenecek. İstediğin gibi olmadığı zaman sana aşırı şekilde kızacak. Belki sen de böyle olabilirsin. Bak bu kötü bir şey değil. İki tarafın da böyle olması. Sadece burada kendimizi anlamaya çalışıyoruz. Taraflardan birisi de olabilirsin. Bununla ilgili çok daha detaylı şeyler anlatmayı planladığım bazı projelerim var zaten arkadaşlarım ama bu kısım çok önemli. Şimdi şunu söyleyeyim ben size. Ben mesela şöyle bir şey olsa, bu etik değil bu dediğim şey. Hani taktikse taktik şöyle olur mesela. Kurtarma travması olan birisi karşı tarafta, eğer karşındaki kişi kurtarıcı travması olan birisi ise senin muhtaç olman lazım ona. Muhtaç severler çünkü. Muhtaç olacak taktikler uygulamalısın. Yani o bilinç taktik bilinçaltına uygulanır. Ama ben bu konulara çok girmiyorum çünkü etik olmaz. Zaten senin kurban olmana yönelik bir şeyler anlatmış olurum ben zaten. Amacımız bundan özgürleşmek. Bu yüzden diyorum hani mesele aslında taktiklerde değil. Mesele kendi iç dünyanı çözmek. Ve bu da kendi içine dönmekle oluyor. Okudukça oluyor. Ben size bazı kitap önerilerde de bulunacağım arkadaşlarım. Onları okumanız size çok çok faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi dördüncü nokta, aldığından hep fazla verirler ve verdikleri konusunda da karşı tarafı minnet etmiyor diye suçlarlar. Yaptıklarımın kıymetini bilmiyor. Bunu anneler de çocuklarına yapar. Saçımı süpürge ettim bu babanız yüzünden, siz bana bunu mu yapıyorsunuz? Tam bir kurban psikolojisidir. Şimdi buna benzer şeyler yaşıyorsan böyle bir şey yaşama olasılığın olabilir arkadaşım. O yüzden şu iki metaforu çok seviyorum ben. İlişkide sevgilinin nöbetçisi gibi olmayın. İşte ne yapıyor şimdi? Acaba çevrim içi mi? Hani ilk videonun ilk kısmında dediğim şey. Kontrol ettikçe karşındaki seni kontrol etmeye başlıyor. Farkında değilsin. Seni gerçekten kontrol eden kim orada? Sen kendi güvenliğini sağlamak için sağlıyorsun. Burada yaşaman gereken ve kendine öğretmen gereken güvende hissetme yeteneğidir. Güvende hissetme. Yani onun öyle davranması beni Benim kendi güvenliğimi tedirgin edemez. O olmadan önce sen bunu hissetmiyordun. Bunu sağlayacak, tesis edecek kişi karşındaki kişi değil. Öncelikle sen bu güveni kendi içinde sağlamalısın. İkinci nokta, şu metaforu çok seviyorum. Birincisi nöbetçi. Yani sevgilinizin nöbetçisi gibi olmayın. Sevgilinizin, partnerinizin nöbetçisi gibi davranmayın. Başında öyle kontrolörü olmayın. İkinci nokta bakıcısı olmayın. Bakın şu çok önemli. Geçen videoda da demiştim bakıcısı olmayı. Şu karıştırmayın lütfen. Bakım vermek ayrı bir şeydir. İlgi, özen bunlar bakım vermektir ve ilgi, özen, özveri bunlar ilişkinin gıdalarıdır. Fazlası değil. Bakımıdır. Ama bakıcılık ayrı bir şeydir. Bakıcılık onun sorumluluğunu almaktır. Ve kendinize şunu sorun mesela. İlişkide kendi onun sorumluluğunu yüzde kaç alıyorum? O benim sorumluluğumu yüzde kaç alıyor? İlişkiyle ortak olarak sorumlulukları alıyor muyuz? Bakın bu o kadar çok netleştirecek ki seninle ilgili. İlişkinle ilgili bazı şeyleri kafanda. Eğer bir ilişki başlamadı ama ilişki adayıyla birliktesin. Sana nasıl geliyor ve sen ona nasıl gidiyorsun? Kurtararak mı geliyor, kurtararak mı gidiyorsun? Yoksa kurban olarak, ona muhtaç olarak mı gidiyorsun? Buradaysan işte ne yapacaksın biliyor musun? Sakın kontrol etmeye çalışma. Burada kendindeki bu kurtarıcılık rolünü önce bir fark et. Bak bu doğru bir yol değil. Kendi içine bunu uyarı, bir ikaz, sinyal gibi ifade etmen gerekiyor. Benim o kendi örneğimde söylediğim gibi karşımdaki kurtarmak için geliyor. Sorunlu ilişki yaşayacağımı görüyorum. Çünkü karşındaki böyle geliyorsa muhtemelen bu tarz şeyleri yaşarsın. Buraya kadar umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlarım video. Bugün kurban rolünden kendimizi özgürleştirmeyi ben size anlattım ve karşı tarafı da kurban etmemeyi, kurban rolündeyse geliyorsa sana buna izin vermemen gerektiğinden bahsettim. Ve bunun da en önemli noktası olmasını istediğin gibi olması konusunda müdahale ediyorduk. Gerçeğin çıkmasına izin vermiyorduk ve gerçekleri geç karşımıza çıkıyordu. Bir kere gerçekleri kabullenmeye gönüllü olacağız. Bir şey olmayacaksa zaten başında bu ortaya çıksın. Bu yüzden hani taktikle maktikle geciktirmenin anlamı yok. İlgisiz kişi, beğenmeyen kişi gene beğenmez. Sen işte başka şeyler yaparak onu anlık etkileyebilirsin. Demek istediğim nokta bu. Bu yüzden işte kurban rolünden özgürleşmek önemli. Taktikler o yüzden insanları kurbanlaştırıyor aslında. Senin oradaki bilinç dışı travmanı aktif ediyor. Şimdi üçüncü kural kurban rolünden özgürleşmek derken şu iki şeyi düşünebilirsiniz farkındalık notu olarak arkadaşlarım. Karşınızdaki kişi size kurtarıcı olarak geliyor mu? Sen bir ilişkide kurtarıcı olarak gidiyor musun? İki, ilişkide bir muhtaç enerjin var mı? Yani ondan çok şey bekliyor musun? Kendi sorumluluklarını karşı partnerinden bekliyor musun? Bana şunu yapsın, şunu etsin, şöyle etsin. Bak ilişkiyle ilgili olan şeyler başkadır. Ama kendi alman gereken sorumluluklarını partnerinden bekliyor musun? Ya da partnerinin sorumluluklarını sen alıyor musun? Bunu uzun uzun düşünün arkadaşlarım ve yazın. Bu iki soru sizin ilişkilerle ilgili çok ciddi anlamda farkındalık kazandıracaktır.
Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Like'larınız benim için önemli. Şu aşağıdaki kısımlarda benim için önemli olan, hani videonun çok beğenilmesi de değil arkadaşlarım. Ama like yapıldığı zaman videoyu daha çok YouTube çoğaltıyor. Ve daha çok insana ulaşmak, sizler gibi arkadaşlarıma ulaşmak benim için önemli. Mesajımı daha çok insanlara iletmek benim için önemli. Her birinize like'larınız için çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda seriyi kaçırmamak için zil butonunu açmaya devam edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.